Selamünaleyküm. Kıymetli misafirlerimiz, Aydın ve Kader ailelerinin bu mutlu gününe hepiniz hoş geldiniz. Bugün Esra ve Necati, yanlış söylemedim değil mi? Kardeşlerimizin nikah akdine şahitlik etmek üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Rabbim kendilerine iki cihan saadeti nasip etsin. Bir ömür mutluluk nasip etsin. Bir olmayı, beraber olmayı nasip etsin. Tabii evlilik, başkanımın söylediği gibi uzun bir yolculuk. Bazen zaman zaman fırtınalı günler de olabilir. İnşallah olmasın ama Rabbim sizlere o fırtınalı günlerde de sağ salim o gemiyi limana yanaştırabilmeyi de hep birlikte, el birliğiyle nasip etsin. Tabii aile toplumun en küçük, en önemli birimi. Aile ne kadar sağlıklı, sağlam olursa gelecek olan nesiller de o kadar sağlıklı, sağlam olur. Buna istinaden de ülkenin geleceği garanti altına alınmış olur. Güçlü bir ülke inşa etme imkanımız olur. Rabbim inşallah sizlere vatanını, milletini, devletini seven salih, saliha evlatlar nasip etsin. Tabii özellikle şunu da değinmek istiyorum. Son süreçte ciddi manada aile üzerine planlı, programlı bir takım işler çevriliyor. Türk toplumunun aile yapısını bozmak üzere bunu televizyondan tutun da sosyal medya üzerinden de hep birlikte şahit oluyoruz. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Rabbim inşallah bu manada size sağlam bir aile yapısı da kurabilmeyi nasip etsin inşallah. Tabii bir diğer değinmemiz gereken noktada şöyle bir Kütahya olarak gerçeğimiz var. Kütahya olarak Türkiye'de çocuk doğumu sıralamasında sondan birinciyiz. Yani nüfus artış hızı olarak baktığımız zaman Türkiye'de baştan birinciyiz. Çocuk altında çocuk olmuyor. Bu manada da inşallah bu konuya dikkat etmek gerektiği kanaatini taşıyorum. Tabii evlilik cüzdanı mevzusu önemli. Başkanım söyledi. Önemli bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Size hakikaten dikkatli, böyle çok fazla hız yapmayacak sürücü lazım. Genellikle kadınlarımız bu konuda daha dikkatli oluyor ama tabii başkanım dediği gibi Bursalı olarak o alkışı alırım dedi gelin hanım. Tabii bir gelin hanıma alkış alabilir miyiz? Damadı da alalım mı? Sormayalım değil mi hiç?
Verelim mi diye
Verelim mi? Tamam inşallah. Rabbim bir yastıkta kocasın diyorum. Ben aile cüzdanını gelin hanıma takdim ediyorum.
Sayın Vekilimize çok teşekkür ediyorum. Damadımıza da belediyemizin yeni evlenen çiftlerimizin